Evet arkadaşlar, iyi günler. Bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi başka bir dünyadayız. Çünkü dünyada cehennem geçidi falan filan. Yine arkadaşlarla Kopmaca serisine devam.
Evet arkadaşlar, ben Zombiex. Bugün size türlü türlü şeyler göstereceğim.
Yine sözünü kesiyorum. Evet arkadaşlar, bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Kesme!
Bundan sonra hep beraber çektiğimiz videoları arkadaşlarla Kopmaca bölüm bir, bölüm iki falan diye çekip koyacağım.
Tamam, artık söz bende. Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet, tamam.
Yeah! Önce Wither çağıracağız. Onun için önce ruh kumu almamız lazım. Ruh kumu alıyoruz.
İşte nasıl?
Ruh kumu. Sonra da buradan kuru kafa aldık. Şimdi Wither çağırıyoruz.
Bunu bilmeyen çok arkadaşlar, bilinmeyen bir canavar çünkü bu.
Evet. Arkadaşlar ruh kumunu koyuyoruz. Sonra üstüne bir tane daha koyuyoruz. Sağ ve sola koyuyoruz.
Bunların kolları artık aklı sıra.
Sonra
İğrenç bir yaratık.
sözüm kesme artık, yeter yani. Wither'ı çağırmak için bunların her birine, dur koymadan önce şöyle göstereyim. Her birine bir tane koyuyoruz.
No.
Kaç!
<laughs> Yalnız dünya dünyayı berbat ediyor, berbat.
Şimdi canı dolacak. Çok kötü bir sesi var ya. Gördüğü her şeyi öldürüyor. Canlı falan koysak öldürürdü. Test etmek için canlı da koyalım arkadaşlar.
Patlattı.
Şöyle ben size Creeper, Creeper her şeyi koyayım.
Patlattı. Evet, patlayanlar karşı karşıya.
Ee,
Bravo oyunlar. Bravo.
evet arkadaşlar.
Protesto var. Evet arkadaşlar, şu anda dışarıda protesto var.
Bela. İşte, işte canavarları koyuyorum. Siz de sadece izlemek için.
Ve şimdi bırakın, bırakın şimdi, bırak, bırak bir. Sana bir canavar göstereceğim. Arkadaşlar şimdi de bu bizi korur. Bizi koruyan bir canavar.
Ben çekecektim lan.
Bekle bekle. Şöyle.
Ya bir dakika, şunu bir göstersen herkes öldürüyor.
Biliyoruz lan. Kuru kafaylaydı galiba.
Evet, Alpay da benim bilmediğim canavar yapıyor. Kimse artık.
Ne? Sus lan. Bunu koyalım. Ben de her kafadan alayım. Allah Allah. Olmadı. Ama böyle bir canavar var arkadaşlar. Bizi koruyor.
Neyse boşver.
Hani rezil oldum gayet. Evet arkadaşlar şimdi.
Evet. Şimdi Enderland'e gidelim.
Evet, nerede canavar? Wither.
Bırak ölsün gebersin.
Wither'ımız nerede? Bir bakalım ona da.
Oğlum dünyayı dağıtıyor zaten.
İşte Wither burada.
Bir tane kafası gitti.
Çok malak bir canavar gerçekten.
Neyse sen devam et.
Ha, ilk biz bir cehennem
İşte şöyle bir bakalım.
E, cehennem geçidini
geçidi yapalım bu bölümde.
Wither'la fotoğrafı.
boş ver.
Aa, fırla bana. Aa, Aa, beni takip ediyor.
<laughs> Enderland, Enderland, Enderland'e gidelim.
Tamam.
Enderland çok uzun sürerdi arkadaşlar.
Hayır, uzun sürmez. İşte Wither Reis'le fotoğrafı.
<laughs> Abi sus la.
F F beşte miydi foto şey?
Ne?
İki yüz, e, yüz görünümü. Her neyse.
Aynen. Neyse.
Arkadaşlar ben burada uzaklaşayım çünkü ses çok kötü. Gidiyorum ben, gidiyorum oğlum. Gidiyorum. Şimdi önce nedir?
Öyle Nether'a gidelim ha.
Yok yok ne ne nedir? Önce Nether'a gideceğiz. Onun için
Arkadaşlar Nether'a gidelim. Daha devamını daha sonra getiririz. Çünkü oğlum niye çok alıyorsun sen?
her neyse canım istedi.
Bir tane alsan da iyi yani.
Bir de çakmak taşı.
Bir de çakmak
Arkadaşlar bunu zaten çoğu biliyordur.
Biliyordur ama bilmeyenler için, bilenler için biz yine de gösterelim arkadaşlar. Sevap işlemiş oluruz.
Evet. Obsidiyenleri böyle koyuyoruz. En az dört tane olması lazım yan yana.
İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle beş tane.
Evet.
Şöyle.
Cehenneme gidiyoruz arkadaşlar. Orada oğlum dört tane koy. Yani tamam tamam. Pardon.
Öyle işte oğlum.
Evet arkadaşlar daha sonra Enderland'e gideceğiz. Şu anda zamanımız azaldı.
İşte şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluşuyor.
Çakmakla bir yakıyoruz.
İçinde çakmakla ops fare yine kafayı yiyecek.
Uf.
Yeah, ama içine girmiyoruz çünkü çok uzun sürecek. Şimdi ben size Enderland'i göstereceğim.
İçine giderken alt falan al.
Onun için onun için Ender gözü gerekiyor.
Oğlum.
Ne oluyor la? Bir de ee, şey.
Hayır.
Hayır!
Neyse.
Hayır!
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>